Ya ben de uyurum. <laughs> Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Diyorum yüzüm gözüm ne hale <laughs> geldi, Ramazan bitsin de uyuyalım diyorum. Ha, sen uyursun diyor. 8.30'da kalktık. Enes bizi 8.30'da ayağa dikti. Zaten de geç yattık sahuru da yapıp. <laughs> Böyle baş ağrısı, uykusuzluk arası karışık bir durumlardayız biz. Ali Bey uyudu, uyuyacak yani. Bir de geceye gidecek bugün erkenden. Ben selam verdim. <laughs> Kafam o kadar durdu ki.
Evet.
İnşallah vermişimdir. Herkese merhaba demişimdir. Demiş miyimdir? <laughs> Demişimdir herhalde.
Demediysen de işte.
<laughs> Vallahi demediysem tekrar diyeyim. O kadar dalgınım ki. Uyku yetmedi gerçekten. Herkes temizlik yapıyor. Ben de harıl harıl sabahtan beri uğraşıyorum ama daha henüz ortada sağlam bir iş yok. Halılarımız gelecekmiş, yolluklar falan. Bugün sarmam ya. Akşam sarayım. Rahat rahat siler sararım.
O da arabaya sığarsa dedi.
Ha, sığmazsa getirmeyecek mi? Aa.
Öyle diyor. Bundan sonra girmez.
Bu odayı bir toparlayıp temizleyeceğim ama Ali geceye gideceği için önce yemeği yapacağım. Patlıcan musakka yapacağım. Patlıcanı suya koydum. Az bir şey kıyma çıkardım. Ondan sonra çocuklara tavuklu patates yemeği yapacağım. Çünkü ikisi de patlıcan <laughs> yemiyor. Yanına bulgur pilavı yapacağım. Onun yanına cacık gider aslında güzel ama neyse. Dolapta ayran var azıcık kaldı dünden. Onu Hüseyin'den biz içeriz. Bir de irmik helvası yapacağım. Bugün Kadir Gecesi. Tabii siz bu videoyu yarın ne günlerden? Pazar. Pazara video var. Pazartesi. Pazartesi izleyeceksiniz herhalde. <laughs> Günler de karıştı vallahi. Bir video ileriden geliyorum. Bugün Kadir Gecesi. O yüzden ben şöyle güzelce bir helva kavurayım dedim. İrmik helvası kavurayım. Şöyle bereketli olsun. Ali Bey de iş yerinde rahat yesin. Un helvası sıcakken güzel oluyor çünkü. Fıstık al dedim. Fıstık bulamamış ki markette. Daha İzmir'de de yokmuş, Bim'de de. Toplamışlar diyor fıstıkları herhalde. <laughs> Fıstık yok. Neyse dedim ben de sade yaparım. Fıstıksız olsun. Bir şey olmaz. Bütçeye uygun olur. Değil mi? Uyuyor vallahi. <laughs> Oturduğu yerde boynu bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Uyuyor. Sonra sana diyorlar ki hiç konuşmuyor. Kocan seninle niye konuşmuyor diyorlar. Yüzüne bakmıyor diyorlar. Beni güzel bulmuyor adam.
Gözümü açamıyorum.
Ne yapalım?
Şşt, lan gel buraya, gel buraya.
Ne yapalım? Bizi zorla evlendirdiler. O yüzden bu başkasını seviyordu.
Gel buraya. Gel buraya.
Onu alamadı. Beni aldı. O yüzden yüzüme bakmıyor.
He.
<laughs>
Gel buraya.
Duvara bakıyor. <laughs> Sevmiyor konuşmayı. İnşallah açılır. Vallahi ben bundan öyle sofra kur, sofra kaldır. İşte böyle şeyler de hiç görmüyordum. Video çektiğim için işler yoğunlaştı bende. Bir destek olmalar başladı. İnşallah muhabbetler de başlar. Konuşur. Hafif bir açıldı yani. Devamı gelir mi bilmiyorum.
60'ında gelince konuşuruz.
Ne konuşacağız 60'ımıza gelince dişlerimiz ağzımızdan fırlar konuşurken. <laughs> <laughs> Sen bir tarafa yatarsın, ben bir tarafa. Ne konuşacağız? Anam iş beklemez işte. Ben gidip yemeği koyacağım. Çocuklar da zaten önce Enes'e bir çorba koyacağım ki ben buralarla uğraşırken Ali onu bir yedirsin. Sonra da yemekleri koyacağım. 3 kap yemek çıkacak herhalde. Bir de helva. Ondan sonra da bu işleri bu araları <laughs> halledeceğim. <laughs> Halledeceğim işte, bu odayı bir toparlayacağım. Süpürüp bir sileyim.
Bip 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 bip.
Geri kalanını akşama bırakacağım. İftardan sonra, iftarı yaptıktan sonra çocuk odasını falan hallederim.
Bip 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 bip. Bip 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 bip.
Zaten çocuk odasının... Hey ben konuşuyorum.
Burnunla oynuyor.
Çocuk odasının halısı yıkanacaktı ama şu an hava yağışlı.
Hiç yok.
Hafif çiseliyor. Ben de diyorum herhalde sağlam yağacak. O yüzden banyo paspaslarını falan attım. Onlar kaldı. Yarın onları halıya atarım. Bitti benim iş. Bir kapılarım kaldı. Dün akşam banyoyu tuvalette bir güzel temizledim. Gerçi çamaşır suyuyla temizlemeyince içime sinmedi ama rahat oldu banyo temizleyicisiyle de. Ben çamaşır suyuyla daha güzel oluyor gibi geliyor. Öyle yani bayram temizliğini hafiflettim. Artık tatlısı matlısı kaldı ama onu da fazla yapmayacağım. Az bir şey yapacağım. Hangi gün yaparız? Pazartesi yaparım mı? Salı yaparım. Salı yaparım. Ve hazırı açacağım şeyden, baklava yufkasıyla hazır yapacağım.
Çocuklar iyi.
Yani açmayacağım.
Çocuklar yesin diye.
Hem kimse gelmeyecek, gitmeyecek, hem de yani az bir şey yapacağım. Bir de yaprak alabilirsek, bulursak yaprak sararız. O kadar yeter. Yemeğimizi falan yaparız. Ne olacak? Evdeyiz. Evdeyiz biz bacılar, bir yere gidemiyoruz. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Siz geziyorsunuz mu? Vallahi Ali'ye diyorum ben çok sıkılmaya başladım. Aslında ev beni sıkmıyor da bir tık her gün aynı şeyleri yapmak sıktı. En azından haftada 2 gün dışarı çıkabiliyordum, bir iki gün falan. Artık o da yok. <laughs> Tayyip sana oy vermeyeceğim diyorum. <laughs> Bu da gülüyor. Bu gidişle diyorum bu bizi iyice eve tıkacak. Hakkımızda hayırlısı ne diyelim.
Ya git gez. Geziyor millet.
Ha, nereye geziyor?
Caddeleri al eline 25 kuruş
Ama denk gelene ceza kesiyorlar. Ya bana da denk gelirse 3000 lirayı ödeyeceğim mi?
25 kuruş poşet al. Market geziyorum dersin.
<laughs>
YouTuber'ım ben dersin.
Aha, ben YouTuber'ım diyorum. Evet, bana az indirim yaparlar.
6 bin lira kesin dersin.
Ay, 6000 lira yesinler. 3000 ödedin, 6000 kaldı. Neyse ben kalkayım. İş beklemez. Gideyim. Zaten bozuk havalarda hiç benim böyle iş yapasım da gelmiyor. Sabah bir güzeldi bir güzeldi, bozdu. Moralimi bozdu hem de hava yani. Kalkayım toplayayım vallahi. Anca biter. Adam erken gidecek zaten. Ay, buna da çamaşır suyu koymayınca tahtayı temizlememiş ya. Dün ben bunda ne yaptım? Soğan doğradım ve <laughs> pul biberle oldum. Pul biberin olduğu gibi şeyi boyaya geçmiş. Patlıcanın içine sıvı yağ koydum. Şöyle tohumları çıkarayım da işim kolay olsun.
Şunu suya tutacağım. Şöyle beyaz beyaz olmuş makinede içi. Şöyle altını yakayım. Önce kıymasını kavurayım bir yandan patlıcan kızarırken. Hemen bu tavada pişireceğim. Sadece Ali'ye koyacağım için, Ali'ye iş yeri için arkadaşıyla birlikte yiyecek. O yüzden fazla değil. Hemen patlıcanı burada suya koydum. Biraz önce de suyunu süzdüm, yıkadım. Şu kadar da kıyma çıkardım. Aslında fazla çıkarmıştım da bir kısmını sahura ayırdım. Kıymalı yumurta yaparız diye. Şöyle soğanı, biberi doğrayayım. Kıymasını da hemen ekleyeceğim. Yarım doğrayayım. Yarısını da patatesli yemeğe doğrayacağım çünkü. O da az olacak, o da az <laughs> olacak. Dolapta barbunya var ama çocukların ikisi de dün büyük zaten böyle yarım yamalak seviyor. Enes hiç sevmediği için bir barbunya kaldı. O yüzden bugün sevdikleri bir şey olsun dedim. Şöyle patlıcanı da atayım. Hemen köşeye de Enes'e küçük tencereyle çorba koydum. Ben çünkü birazdan işe girişince o acıkır. Şöyle kızarsın. Bir tane de soğanla şey getirsem iyi olacak pilavı. Ama şurada yarım soğanım varmış salatadan kalan. Onu koyarız. Yağını ekleyeyim. Bizim menüde bugün neler var? Ben de vallahi kafa patlata patlata anca bunlar çıktı. Geceden beri diyorum bu şeyi yapacağım, patlıcanı yapacağım da diyorum büyük sevmiyor. Küçük sevmiyor. Ali Bey de patlıcan yap diye patlıcan aldı. Köfteli yapınca Hüseyin içindeki köfteleri falan yiyor. O zaman bizim evde rahat yani patlıcan yemeği pişiyor.
Onun dışında küçük de yemeyince insan bir düşünüyor. İki çocuk ikisine birden ayrı ne yapacağım? Neyse dedim ben patlıcan şey yapmayayım, köfteli yapmayayım. Böyle sarmasını yapacaktım. Ben dedim bunu sana musakka gibi yapalım. Çocuklara sevdiği yemeği yapalım. En azından pilavla yerler. Her türlü küçüğe tavuklu bir patates yemeği falan gibi bir şey yapacaktım çünkü. Ne yaparsam yapayım küçüğe hiç uymuyor. Küçük de ayrı bir seçiyor bize. Şöyle bir yayayım. Bunu arkaya alayım, bunu öne alalım. O arkada kavrulsun. Ben de bunlar kavrulup kızarırken tavuğu doğrayıp patatesleri falan soyayım, o da çıksın aradan. Artık bugün çıktı aradan, yarın Allah kerim. Her gün ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız. Tavuk tam çözülmemiş bile. Şöyle bulgurumu da yıkayayım. Bulgur pilavına da geçtim. Patlıcanlar kızarıyor. İçi kavruldu. Salçasını falan da ekledim. Kızarttığım patlıcanları da hemen üstüne aldım. Kenarda arkada duruyorlar. Son posta kızarıyor. Şurada da tavuğum kavruluyor. Biraz daha kavrulsun. Patatesini ekleyeceğim. Biraz da birlikte kavrulsunlar. Buraya da hemen bulgur pilavı için koydum soğanı, biberini falan.
Ocak aktif. Son postada kızarsın, tamamdır. Patatesimi ekleyeyim. Enes'in de çorbasını koydum. Kenarda soğuyor. Halılarımız da geldi biraz önce. Halı yıkamacı 5 kere aramış, ulaşamamış. Enes de telefon, video bakıyor. Adama devamlı telefonu kapatıp durmuş. <coughs> Video baktığında, biri aradığında ilk işi yani telefon kapatmak oluyor. Şöyle. Çok kısık. Ekleyeyim. Kapağını da kapatalım. Kavrulsun. Suyunu vereceğim biraz daha. Tuz eklemedim. Yetişmez dedim ama hepsi bir anda çıktı bile. Tuzlu olur da çocuk yiyemez. Şunu her gün yapayım, her gün yerler. Seviyorlar patatesli tavuk yemeğini. Şöyle bir karıştırayım. Sahura diyorum bir şey yapayım mı diyor. Sahura bir şey yapma diyor. Arkadaş da getirirse diyor onunkini de sahurda yeriz. İyi dedim. Yoksa niyetim şöyle yufkayla tavada gözleme gibi yapmakta ama iftarda bununkini yiyeceklermiş, bunun yemeğini. Ali Bey'in. Sahurda da onunkini yeriz diyor. Ne yapalım? Şöyle suyunu ekleyeyim. Şöyle bir iki kavursam güzel olur ama acelem var işte. Şöyle de salçayı atayım. Bunlar şimdi sıvı yağlı da piştiği için hiç donmaz, ısıtmaya da gerek kalmaz. Orada çünkü öyle bir imkanları yok. Mikrodalgaları var ama şundan koyacağım için şu kablarla.
Isıtamazlar. Şimdi tuzunu ekleyelim. Bir altını açalım. Şuna da suyunu ekleyelim. Sonra mutfağın arka tarafını bir toplayayım. <laughs> Ocaktan yer açılınca hemen helvaya geçerim. Patates biraz geç piştiği için suyunu fazla koyuyorum. Tamam. Ali kekik almayı unutmuşum. Şuna kekik atsak iyi olur. Aha kekik. Şunu da bir karıştırayım da. Ha? Enes'le çıkarsan ha, Enes de gezmiş olur. Bir markete gidip gelmiş olur. Gelin ondan sonra da yedirin onu. Ben de rahat işe dalayım.
Kekik diyorsun yani.
Hı hı. Şeyde BİM'de küçük poşetlerde var ya, ondan alabilirsin. Zaten büyük poşet almıyor ya. Şunu da kısayım altını. Tamam, yemeklerim hazır. <laughs> Yemekler hazır ama ben bittim resmen. Şöyle pilavım demlendi. Şurada kapatayım ağzımda. Şurada çocukların patatesli tavuk yemeği. Şurada Ali Bey'in musakkası. Şurada helvam demleniyor. Şöyle bir tur karıştırdım. Tekrar karıştıracağım. Tarçınını ekledim. Helva da çıktı. Kavurdum. Şöyle mutfağı da topladım. Bulaşıkları yıkadım. Yerlerine kaldırılacak. Ve ev süpürülecek. Her yer. Şimdi oturma odasını bir halledeyim. Ondan sonra da evi süpürürüm. Şunları yerine yerleştirir öyle giderim. Oturma odasını temizleyeceğim. Ondan sonra komple bütün evi süpüreceğim. Sonra iş bitecek. Ben de rahat edeceğim inşallah. Rabbim sofralarımıza bin bereket versin inşallah. Rabbim sofralarımıza Halil İbrahim sofrası bereketi versin inşallah. Ben yakamı kurtardım yemekten. İş artık kolay geliyor bana. Yemek önce çıktı, tamam.
Ali Bey gideceği için hep böyle bir yemekte telaş ediyorum. Yoksa genelde hep işte telaş ederim. İş bitsin yemek kolay derim ama bu sefer yemek çıksın iş yapılır. Hadi bana kolay gelsin, ben bir işime dalayım. Temizliğim bitti benim çok şükür. Burası bitti. Evin geri kalan <laughs> kısmına makine açacağım ve artık akşam iftardan sonra yapabildiğim kadarını yapacağım. Süpürdüm, sildim. Tozlar da alındı bir güzel. Camı da içten cam sille bir sildim. Enes'in el lekeleri falan vardı. Onlar da çıktı. Bir televizyon unuttum cam sille silmeyi. Her yer mis gibi oldu. Bu ceket örtülerini de ya yarın yıkarım ya bir sonraki gün. Böyle bayrama yakın yıkansın ki temiz olsun. Halının üstüne örtüyü sereceğim, battaniyeyi. Şu vazo yıkanacak. Vazonun çiçeklerini banyoya götürdüm. Onlar yıkanacak. Gümüşlüğün tepesini doldurmuşlardı. Onları indirdim. Oyun hamuru falan. Bu çikolata da oradaydı. Bunu da dolaba götüreceğim. Şimdi evi geri kalan kısımlarını süpüreceğim. Ondan sonra da inşallah dinleneceğim. İş bitmez vallahi. Ömür biter, iş bitmez. Ay arkadan ne bakıyor? <laughs> Korkutmaya niyetim mi var? Ne oluyor? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şöyle.
Kameraya bastığımı sanıyorum. Basmamışım. Evet, iftarı yaptık. Şöyle etrafı topladım. Bulaşıkları topladım. Tezgah temiz. Şöyle bir kahve keyfiyle size veda edeyim dedim. Ali zaten iftardan önce gitti. Biz de çocuklarla neredeyse 2 saattir dizi bakıyoruz. Bir kahve içeyim, ondan sonra rahat rahat devam ederim dizi keyfine. Çay falan da içmeyince böyle içecek bir şey arıyor insan. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videomu burada kapatayım. Kısa olsun, öz olsun. İnşallah kısa olmuştur. Benim videolar hiç kısa olmuyor ama. Neyse. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Olduysa bir hatam affola. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yedin mi onu da? Ha? Çikolata yiyor aşağıda. Bir tane de abiye götür.
Anne.
Efendim?
Açayım.
Onu da mı açayım? Onu açma. Hadi gel gidelim. Hayırlı geceler.